Hoş geldiniz. Ee, bugün Boğaziçi'nin A E dört yüz seksen adlı Utopian Impulse e, dersi için olan okumalardan bir tanesi hakkında konuşacağım. Ee, Charlotte Perkins Gilman'ın Herland adlı e, kitabını konuşacağım. Bu kitap bin dokuz yüz on beşte yanlış hatırlamıyorsam tam haline erişiyor ve hani uzun yıllar boyunca veya aylar boyunca, nasıl demek daha doğru olur bilmiyorum. Gözlüğümü takacağım. Gözlerim mahvoluyorlar. Ee, umarım gayri ciddi olmuyordur. Ee, yani ders çalışmak için çekiyorum bu videoları. İnsanlar izlesin diye bir kaygı içerisinde değilim ama düzgün olması da hoşuma gidiyor. Ki eski diğer videolar bir şekilde izlenmiş. Hani anladığım kadarıyla YouTube algoritması bunları gerçekten eğitimsel videolar olarak algılayıp insanlara önermiş olsa gerek. Ee, öyle. Neyse. Ee, evet. Uzun lafın kısası başlayalım. Şimdi kitapta bizim üç tane ana karakterimiz var. Üçü de erkek. Yazarımız kadın. Hikayemiz kadınlardan oluşan bir diyarla ilgili fakat anlatıcımız erkek. Bu da enteresan bir detay. Ee, anlatıcımız Van bizim. Ee, o bir sosyolog. Çok düşünceli, anlayışlı. Bizim entelektüel olarak okuyucu zihnimizi birazcık temsil eden bir figür. Ee, ondan sonra Terry diye bir karakter var. Zengin, paralı, işte, e, kadınları hük-, şey yapmak, e, hükmetmesi gereken, e, sap-, yani şeyler olarak görüyor. Tam bir Barney, e, gibi bir karakter. Ondan sonra bir de Jeff diye bir karakter var. Bu da işte çok romantik, böyle işte şey yapmış. Ben buraya cuckold yazdım eğlencesine. Çünkü kime ne? Ee, böyle işte bunlar, e, bir, bir işte her diyar diyar geziyorlar. Expedition'a katılıyorlar. Bunlardan Je-, Jeff miydi? Biyolog olduğu için doktor olan galiba. Was Jeff, uh, the medically affiliated character? Tabii ki de G P T arkadaş sağ olsun. Böyle aklıma gelen şeyleri hemen sorabiliyorum. Uh, and what of the profession of Terry? Business, patriarchal. Okay, tamam. Ya bu, bu lazım. Çünkü böyle şeyleri insan hatırlayamayabiliyor. Çok, gerçekten çok oldu kitabı okuyalım. Ee, evet. İşte Jeff doktor, e, Terry zengin, Van anlatıcımız sosyolog, sosyal bilimci. İşte bütün sosyal bilimlere ve genel bilime bir merakı var. O yüzden bunlar expedition'lara katılıyorlar. Dünyayı keşfediyorlar. Haritalandırma eforlarına katılıyorlar ki o dönemler hala bunların olduğu dönemler, artık hatta son demleri. Ee, işte, e, bir yerde gezerken de bunlara Herland diye bir, yani kad-, sadece kadınların olduğu bir yerden bahsediyorlar. Ve diyorlar ki işte oraya giden bir daha geri dönmüyor, orası gerçek esasında, efsane değil falan filan ama bunlar inanmıyor. Sonra bir gün bunlar dağda bayırda Yürürlerken bir kumaş karşılarına çıkıyor. Ve bakıyorlar kumaşa, gerçekten endüstriyel tasarımla yapılmış çok kaliteli bir mal. Hani ve hani ne o coğrafyada ne İngiltere'de ne bir yerde gerçekten bulamayacakları bir şey. Bunlar diyorlar ki gerçekten böyle bir medeniyet var burada o zaman diyorlar. Ee, geri dönüyorlar. Terry bütün parasını varını yoğunu koyuyor ortaya. Uçak falan alıyorlar ve bunlar böyle büyük bir gemiyle yolculuğa çıkıyorlar. Uça uça gidiyorlar. Bir, sonra bir medeniyet gerçekten buluyorlar. Ee, uçağı oraya bırakıyorlar ve oraya gidiyorlar. Oraya gittiklerinde ise kadınlara işte şey oluyor. Ağaçlık bir yere giriyorlar önce. Ağaçların hepsi sıra sıra dizilmiş. Ee, şehircilik gibi ormancılık yapmışlar resmen. Her bütün çiçekler, bitkiler, böcekler, her şeyler e, kusursuz bir şekilde tasarlanmış yani. Ee, işte oraya gitmeye başlıyorlar. Gittiklerinde karşılarına üç tane kız çıkıyor. Bu üç kız ileride bunların eşleri olacak. Üç kız yanlış hatırlamıyorsam. Ki zaten öyle olduğu imply ediliyor hikayede. Ee, işte bunlar kızlarla şakalaşıyor, onları yakalamaya çalışıyor falan filan. Başarısız oluyorlar. Kızlar çok fiziksel olarak bunlardan daha kuvvetli çünkü. Ağaçlara falan tırmanıyorlar, hop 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 zıplıyorlar Jar Jar Binks gibi. Ee, kaçıp gidiyorlar. Bunlar da bunların peşinden gidiyor. Birden şehir buluyorlar. Böyle büyük komünel evler, yapılar falan var. Tıpkı şeydeki gibi, Time Machine'deki gibi. Ee, şeydeki gibi, Looking Backward tam öyle yani tam da değildi değil mi? Biraz da öyleydi sonuçta. Hani bütün hepsinde bir sosyal paylaşımlı bir yaşam e, gibi bir gelecek e, hayali var. İşte ütopyaların en azından, distopyaların değil de. İşte e, böyle evet, geri döneceğim hikaye şimdi. Zihnimi toparlayabilirsem. E, birkaç saatlik uykuyla duruyorum ve final vardı bugün. Allah'tan güzel geçti. Çok pis e, tokat yedim bu dönem ya. Vallahi. Üniversite değiştirdim. Ve e, çok fazla ah, kulüp, aktivite falan. Eh, öyle. Yapacak bir şey yok. Eh, evet. Ne diyordum? Hı. Kadınlar bizimkileri e, draglıyor. Bizimkileri alıyor, bir kuleye götürüyor. Bunları burada tutsak tutuyor ve bunlara işte orada e, karşılıklı anlaşmak için bunların dillerini öğrenmeye çalışıyorlar. İşte kendi dillerini öğretiyorlar falan filan. E, böyle bir diyalog halindeler ama e, tam bir, bizim adamlar kaçmak istiyor. Özellikle bizim bu Terry, o kaçmak istiyor, şey istiyor böyle falan filan. İşte ip buluyorlar. Bunlar sarkmaya çalışıyor, kaçmaya çalışıyor. Kadınlar tabii onlara hoppa çekiyor. Onları yakalıyorlar falan. E, geri getiriyorlar yukarı. Bunlar da bir yerden sonra artık pes ediyorlar. Tabii Terry hiçbir zaman tam olarak oraya geçemese de Jeff ve Van e, romantik bir şekilde şey yapıyorlar. Bu toplumun kurallarına alışmaya çalışıyorlar. Bu toplumun kuralları nedir? Şimdi e, bu hikayede partenogenesis yaparak e, çoğalan bir kadın ırkı var. Enteresan bir şey bu. E, yani geçen sene genetik okuduğum için de azıcık fikrim var. E, yani e, diyor ki işte kadınlar kendilerinden bir parça oluşturarak e, şey yapıyorlar. Bölünerek e, yürüyorlar diyor. İşte farklılaşarak. E, yani bilim kurgu diyemeyiz çok ama hani bir bakıma fantezi diyebiliriz. Çünkü zaten bunu kutsal ve dini bir yerden e, yapıyor. Ama bizim hocamız da enteresan bir detay vermişti. Şey demişti, zaten bu kitap yazıldığı dönemde aşağı yukarı toplumun tamamı Hristiyan olduğu için e, miracle birth, virgin birth gibi, yani e, şey e, bakire annelik kavramı çok toplumun anlayamayacağı bir şey değil diyor ve o yüzden bu böyle bir hikayede bir şey olarak kalabiliyor. Zaten monoteist bir inanç sistemleri yok. Ee, annelik ve aile ve yani böyle bir annelik familya kutsallığına inanıyorlar ve o da çok enteresan. Yani günümüzdeki feminizm anlayışına baktığımız zaman en azından görüşün kendisi hakkında bir şey diyecek kadar kalifiye değil mi hakkında ama insanların onu yaşayış biçimi olarak baktığımız zaman e, ondan çok farklı bir şey. Yani burada anneliğe ve güçlü kadınlığa farklı bir vurgu var bugünkünden. Bugün hani yani demek istediğimi anladınız. Hikayede annelik çok önemli bir şey. Ee, ve kimin anne olup olamayacağını, kimin ne yapıp yapacağını da bir şekilde toplum karar veriyor ama kutsal bir şekilde çocuk doğuyor. O zaman bu kutsallığı da mı toplum yönlendiriyor yoksa yönlendirmiyor mu? Çok bunlar biraz muallak geldi bana. Ben hani biraz atlayarak okumak zorunda kaldım. O dönem çok sınavım vardı. Belki ben atlamışımdır ama bilmiyorum. Çok o kadar şey gelmedi bana. Net ve açık bir şekilde gelmedi. Zaten çok açıklanma ihtiyacı da hissedilmemiş gibi geliyor bana. Hani bu kadının e, feminist görüşlerini anlatması için bir platform olmuş. Böyle görüşleri düşündürtmek için. E, ve hikayeyi ona göre kurgulamış. Çok da üstüne derinlemesine başka bir şey e, sürekli yok. Neyse, devam edeyim. Çok konudan sapıyorum sürekli. İşte bizim kadınlar bir yerden sonra bunları salıyor topluma. Bunlar da zamanla işte oradaki insanların nasıl iletişim kurduğunu, nasıl ilişki kurduğunu, nasıl bir eğitim sistemleri olduğunu, nasıl bir e, devamlı gelişim ara, içerisinde olduklarını, private property falan olmadığını görüyorlar. E, böyle. Sonra Van Elador'la Terry e, Alime ile Jeff de Collis diye bir kadınla, hanımefendiyle e, sevgili oluyorlar. Elador önemli. Diğerlerinin çok önemli olduğunu ben çıkarmadım şahsen hikayeden. E, Elador çok meraklı, çok bağımsız gerçekten şey. Burada ilişkiler zaten şey değil, hani erkek kadını domine ediyor gibi bir ilişki yok burada. E, burada birazcık daha yani or- bir yol arkadaşlığı gibi bir şey var. Hani iki kişi de eşit otonomiye sahip, iki kişi eşit bağımsızlığa sahip ve iki kişinin e, Ortak çabası sayesinde bir, bir şeyler oluyor gibi bir e, anlatı var. E, Ellador'la şeyde bizim Van de bunu gerçekten yürütebilen iki kişi. Jeff zaten romantik olduğu için o e, kadınlar olsun başımın üstü olsun kafasında yaşıyor. E, Terry bu Alime ile çıkıyor fakat Terry'nin görüşleri hiçbir zaman tam manasıyla değişmiyor ve öyle olduğu için de e, Alime'yi birazcık e, rahatsız edecek şekilde davranmaya başlıyor ve bir yerden sonra birlikte olmak için Alime'yi zorluyor. Yani bizim deyişimizle T harfiyle bir şey. Yani şimdi YouTube nasıl yapıyor bu işleri bilmiyorum. Yani kendi kendime çektiğim video çok da önemli değil zaten. Regülasyon kuralları da. Yani işte şey, cinsel olarak istismar diyebiliriz. Hani kendi eşi olmasına rağmen öyle bir duygusal kopuş yaşamışlar ki yaklaşmak için öyle bir şey yap- yapma ihtiyacı hissediyor artık. Yani öyle bir zihniyete erişmiş. E, bu da olduktan sonra kadınlar diyor ki tamam babalar size de eşyaları toplayın, topuklayın diyor. En azından buna diyorlar. Yani herkese demiyorlar. E, sonra Van de diyor, Van'le Ellador konuşuyor. Ellador diyor ben de göreceğim diyor. Ben de sizin toplumunuzu görmek istiyorum diyor. Ve bunun üzerine onlar o toplumu görmeye bütün riskleri gere gere e, bir yolculuğa çıkıyorlar. Hmm. Burada birazcık şey var. E, zayıflar çocuk yapmasın, salaklar çocuk yapmasın gibi bazı yerlerde vurgular var. E, daha sonra e, yazan kadının niyetiyle ilgili ben bir şey bilemem ama tabii o zamanın entelektüelleri arasında e, ötogenetik görüş, e, eugenics Türkçe öyle geçiyordur herhalde değil mi? Herhalde. Ondan sonra birazcık ırkçı vurgulu bazı şeyler, hani en azından medeniyet seviyesi bakımından vurgularla daha farklı görüşlerin olduğu bir zaman bu. Kitapta da zaten buna uygun biraz vurgular oluyor. Yani gerek şey olsun, insanların fiziksel özellikleri olsun, şu olsun, bu olsun, birazcık göndermeler var. Hani şey diyor işte mesela siz de bizim gibi beyaz güzel insanlarsınız falan filan diyor kadınlarla konuşurken. Şey falan değil yani. Onlar Orta Doğulu veya Tibetli monklar falan değiller yani onların gözünde biraz böyle bir anlatım var. E, adanın ve bu yerinin oluşumunla ilgili de şöyle bir detay vereyim tarihlerinden. Şimdi aklıma geldi. E, burada büyük bir savaş oluyor. E, ve neredeyse kasabadaki bütün erkekler orduya katılıyor. Savaşa gidiyor ve bunlar tam savaşa giderken deprem oluyor. Dağlar yarılıyor ve bir şekilde bu erkeklerle bu kadınların arası fiziksel olarak erişilemez bir şekilde açılıyor. Ve kadınlar kendi başlarına yaşamaya başlıyorlar. Galiba birkaç erkek kalıyordu da onlar da ölüyordu sonra falan filan. Neyse. Sonra işte bu doğum mucizesi gerçekleşiyor ve bir şekilde bu kendini sürdüren nesiller oluşmaya başlıyor. Ee, Kitapta işte e, esas vurgular genel olarak işte e, kadınların otonomisi, e, patriarkal bir toplumda erkeklerin kadınlardan beklentisi, e, ne tarz düşünceler içerisinde olabilecekleri. Buraya giderken mesela şey diye düşünüyorlar işte. Mesela Terry diyor, ben oraya gideceğim, kadınlar benim için savaştıracağım, onları birbirlerine düşman edeceğim, sonra ben onların kralı olacağım falan filan gibi e, şeyler diyor. E, işte hmm, gözlüğümü de çıkartayım. E, arada sırada çıkarıyorum, arada sırada takıyorum. İşte e, sonra gittiklerinde görüyorlar tabii. İşte e, Jeff de böyle romantik romantik gidiyor. Böyle. Çok e, üstünde duracak o kadar. Aha. Kapıma biri geliyor. Babam selam. Heh, bir, bir şey çekiyordum ders için video.
Ha, pardon baba.
beş dakika geleyim mi?
Tamam güzelim, tamam tamam. Yedide maçımız. Ha.
Aa, o unuttum ben onu. Beşiktaş maçı mı var ya? Cidden mi ya? Beşiktaş'ın maçı mı varmış ya? Oo, böyle kop. Beşiktaş. Aa vallahi Beşiktaş'ın maçı var ha. İşe bak. O kadar koptuk ki. Ay ay ay. Çok maalesef Sergen Hoca da gelmedi. Ne halde olacağız bakalım. Ya, yani, yani saçma sapan işler ya. Ya Serdar Hoca devam etsin diyeceğim de oyunda da hiçbir şey yok yani, bir ilerleme, bir şey gelişme de görmüyoruz. Evet. <laughs> ee, ne kaldı konuşmadık başka? Çok bir şey kalmadı herhalde. Aynen. Böyle yani düşündürtmeye yönelik bir kitaptı. E, feminizmin önde gelen isimlerinden biriymiş Herland. Ay, Herland diyorum. E, şey Gilman. E, bu, bu videoda birazcık daha dağınıktım. Daha diğer çektiğim videolarda daha organize ve daha güzel bir şekilde konuştuğumun farkındayım ama o kitaplar hakkında daha çok bilgi sahibiydim, daha çok fikir sahibiydim. Şimdi bir iki tane daha dikkatlice okuyabildiğim yazıtlarla ilgili bir şeyler çekeceğim. Onlarda daha kendime e, güçlü bir anlatım e, belki kurabilirim. Zaten cümlede de zor kuruyorum zaten. O kadar uykum var, o kadar yorgunum ki. Artık yarın son sınav ve hani yarından sonra farklı bir e, ermişlik seviyesine geçeceğim. Hak erenlerle e, tavla falan atacağım yani yukarıda. Çok çok güzel olacak yarın akşam. Evet, e, evet tamam. E, şimdi şey var. Yine eski sınav öncesi bize sorulan sorular var. Bir de bu sınav için hocanın spesifik olarak bize belirttiği birkaç tane sorular var. Sadece onların üzerinden son bir kez geçeceğim ve kapatacağım. Nasıl olsa kendim çalışmak için çekiyorum. Eğer size sıktıysam kusuruma bakmayın, özür dilerim. Ee, tamam, bakıyorum. Ee, işte Political Economic Organization diyor. How is the imagine... Bak çok güzel. Aynen. Ee, Can you quickly explain the economy of Herland? <clears throat> Sustainability, cooperation, resource sharing. There is no currency or traditional market system. Instead, the society focuses on communal labor with everybody contributing to the well-being of country. Um, the women work together to produce food, goods, services, ensuring that all needs are met without exploitation. Resources are distributed based on need. Tamam tamam. Hepsi Thomas More'dan beri aynı şey diyor duruyorlar bunlar da. Hiçbir şey değişmiyor be. <laughs> Hep aynı şey ya. Tamam. Ne diyor başka? Are there social classes diyor. Var mı? Are there social... Galiba yok yani. <clears throat> Ben de hatırlamıyorum. Tamam. How is the society organized uh, politically? Maternal bir şekilde, yani authority annelik kavramında ve anneliğin e, kutsallığını belirten otoriteler tarafında. Ethical, moral, ideological goals and purposes. What is the purpose or goal of the No Place Society? Its raison d'être. Uh, how is the goal justified or made legitimate? Burada yani bir purpose özel olarak yok. Burada anlatıcının, anlatıcının bir purpose'ı var. Anlatıcının kadınların esasında erkeklerden bağımsız bir şekilde farklı davranış modellerinde yaşayabileceklerini göstermek için yazdığı bir yazı var. Bunun purpose'ı ancak olur gibi geliyor bana. Conventions and Devices'da da zaten demin bahsettik. Bu işte şeyler, gezi tozu, bunların zenginliği falan filan. Bakıyorum son diğerlerinde de How would they respond to one of the other utopias, dystopias diye bir soru sormuş. O çok hoşuma gitti o soru. Ee, zaten bundan sonra ne kaldı geriye? Şimdi şey var, R U R var, Omelas var, ee, Panopticon var. Ondan sonra Library of Babel var. Ee, Zamyatin Biz var. Bir de Herland var. Ha, başka bir şey yok. Tamam. Okey. O zaman bu video bu kadar. Eğer dinlediyseniz teşekkür ederim. Dediğim gibi kendim ders çalışmak için ufak bana bir tekrar olsun diye bu videoyu çektim. Eğer e, siz, siz sıktıysam e, kusuruma bakmayın lütfen. E, sonuna kadar beni dinlemek istediyseniz de beni dinlediyseniz de hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Hadi eyvallah.